Evet, pazarı gezmeye devam ediyoruz. Gerçekten çok güzel bluzların olduğu bir yerdeyiz.
Ne? Beden size small olacak. Aynısı saman rengi mavisi. Medium.
Ne kadar şu kazaklar? Bu. Bunlar ne kadar?
seksen beş.
Butik miyiz? Evet. Instagram sayfaları da varmış.
Abla büyük olur size. Yani size X small'ları olacak. Çok büyük olur abla. Medium o. Giy abla.
Ne, ne kadar burası? Bluzlar elli liraymış. elli liraymış. Kazaklar elli lira. Kırmızı. Aslında bu hırka elli liraya iyi bence. Gerçekten de uygunmuş.
Gel bir gel.
Küpeler ne kadar?
Abi şuna bak ya. Değişiyor efendim.
Çok zarif takılar var.
Çok güzel. Ben alıyoruz buradan da. Ama şu Beşiktaş'ta mı? Hakaretlerden.
Ne kadar pantolonlar? yirmi beş mi? Ne kadar uygunmuş. yirmi beş liraymış kotlar. Büyük beden de var. Yani kırk sekiz bedene kadar var. Hem de yirmi beş lira. Gerçekten çok uygun. Tişörtler kırk liraymış.
Bana bunda ne oluyor?
Nike'ın. Gerçekten güzel ama.
Mete abinin telefonu çalıyor.
Çok belki dikkat etmemiştir. Öncesini diyorum, çok dikkat etmemişsindir belki.
Diyor zaten.
Yok oradan da göz kapaklarımı belki üç beş sene sonra aldırırım.
Bunlar ne kadar?
on lira. Tezgah on lira.
Ya insan kendini güzel hissettin mi mutlu oluyor. Yoksa yani birisi şey yapsın diye değil.
on liraymış.
Ben gece yatarken bile sürüyorum.
Ne? Melanin de ihtiyacı var göz altlarında. Göz altlarında var.
Göz altında ne var benim?
Kotonun pantolonu.
Torbalanma var hafiften. Benim de üstte var torbalanma.
Kotonun pantolonu on lira.
Alın ortam. Dudak çevresi. Benim gözümde bir şey yok. Sen kendi gözüne bak der gibi cevap veriyor.
Ya ben söylüyorum zaten. Bende ufaktan var.
Yok ki poşet. Ben de buna sevdaydım.
Bu niye bana geri veriyor bunu?
Poşeti yok.
Mavini altmış lira. Anne yelekleri otuz beş liraymış.
Bakkal ne bakkalı var mı onun ya? Bilgisayar çalıyorsun zaten. Başka var mı? Geçen gün ne olmadı? Bilgisayar aldık. Her bilgisayar aldık.
Şu kazaklar ne kadar? altmış beş liraymış bunlar. Ne kadar burası? Parça otuz liraymış. Bak otuz liraymış bu kazaklar.
Bu kapak vakumludur abla. Kapaklar hava almaz.
Tepsiler güzelmiş. Şu oval tepsiler ne kadar?
Anlamadım abla.
Oval tepsiler.
Bunlar otuz beş abla. Öbürleri de otuz.
Bunlar otuzmuş. Bunlar otuz beşmiş.
O on beş abla. Ver abla onu da poşetine atayım.
Yok yok. Her şeyi var. Spatulalar ne kadar?
yirmi beş abla. Tam silikondur, erim yapmaz abla. Tencere, tava, sıcak her şeyde kullan.
Her şeyi var. Bu bambu kapaklı kavanozlar da çok kullanışlı bu arada. Kazaklar da otuz liraymış. Ha, şurası güzel. Bunlar da otuz lira. Normalde mağazalarda bunlar iki kat, üç kat hatta. Şunu ben bir markada görmüştüm.
Evrenmez.
otuz lira. Bu da hırkaymış. Bu hırkalarda otuz lira.
Bakayım şuraya.
Ama o hırka gayet güzel aslında, esnek de.
Bedeni medeni.
Standart beden galiba.
Siz evet standart bence çok bence bir
Giyeyim mi?
Şu o, böyle lila gibi gül kurusu bluz var ya, ne kadar o? Kazak, evet. doksan liraymış. Bak doksan lira dedi.
Bir daha geleyim alacağım diyene kadar sana al diyeceğimi alırım.
Güzelmiş ama.
Maçtan sonra çıkıyoruz, tesislere elimizi kolumuzu sallaya sallaya gidiyoruz. Orada pimpon falan oynuyoruz. Bizim bir arkadaş var.
Yılan. Hayatınızdaki yılanlara karşı. <laughs> Ne kadar değişikmiş küpe. Ne kadar bu?
otuz.
Farklı değil mi? Farklı. Çok güzelmiş. Aa, şu çok güzel. Ve siyah bir elbiseyle çok güzel olur. Ne kadar bunlar? yüz liraymış kışlık. Bunlar yüz lira.
Şey al,
Yine elbiseler. Elbiseler elli liraya düşmüş. İnanılır gibi değil. elli lira. Şunu merak ettim. Kışlık gibi duruyor. Bunlar da mı elli lira? Kim bakıyor ki? yetmiş galiba. Siz mi bakıyorsunuz? Ne kadar bu?
yetmiş.
Kazaya. Var mı bedenleri?
Ondan beden yok abla.
Kalmadı mı?
Neyse yok, onlar neyden başlıyor? Bazıların L'leri var. Onları yok. Dört rengi.
Ne kadar bu küpeler?
Var ya önünde. Onun yanındaki o. Bir de bu rengi, bir de bu rengi. Bordo. Beş rengin büyük bedenleri çıktı. Neyden başlıyor?
Şu da güzelmiş. Bak.
Burada ne alırsan on liraymış. Şurasının bilmiyorum. Şu şallar ne kadar? Fiyatı yüksek geldi biraz. İstiyorum böyle bir şal ama altmış çok.
Emel.
Teşekkür ederim. Şu leopar bluz ne kadar? Saçlarınız ne güzel olmuş. Çok tatlı.
Gel neye ne istiyorsan söyle. Bakacağım.
Bana bak.
yirmi beş liraymış tek alt. Ama kışlık. Yazlık değil, kışlık.
Ne yazlık bunu. Ay pardon.
Böyle. Bunlar daha ince penye. Ne kadar güzel örtüler var.
Ya tam üç saatlik.
Şu halıya bayıldım.
Çanta abla.
Şu arkanızdaki halı ne kadar?
Çanta derken bir şey söyleyeceğim.
on dört bin.
Aman ha abla.
Çok beğendim.
Burada dikkat edin bak, burada çok hırsızlık oluyor. Pazarda dolaşırken burada dikkat edin. Burada var ya günde beş kişinin altı kişinin çantasını çalıyorlar. Ben söyleyeyim yani.
Allah muhafaza.
Ben iki üç tanesini yakaladım, döve döve dışarı attım, polise verdim. Ben sana discount.
Bunlar ne kadar? iki metre mi? iki metre mi? Değil. Bir buçuk, iki metre falan.
Bırakabilirsiniz. Bir şey olmaz. Bırak bırak. Ya o zaman çık.
Ama ben taşıyayım mı birazcık? iki metre mi onun boyu?
Yok, bir buçuk abla.
Bir buçuk. dört yüz elli dediniz.
İndirim yapıyoruz ama.
Ama güzelmiş kalitesi.
Makinede de yıkanıyor.
Bunlar hep el dokuma mı bunlar?
Evet. Bu el dokuma değil abla.
Değil mi? Şu el dokuma herhalde. Bu da değilmiş. Ha, bu evet, bu dokumaymış. El dokuması. Ne kadar bu halı?
Onun fiyatı on sekiz bin lira.
on sekiz bin. Kim bilir kaç yılda dokunmuştur.
İşte şuna bayıldım. Şu. El dokuması değil gibi sanki bu. Tabaklar ne güzelmiş. Şu tabak ne kadar? yirmi liraymış. Salata koymak için falan. Burada da güzel varmış. Bu tabaklar tane ne kadar? on iki lira. Şu güzelmiş. En son geldiğimizde on liraydı. Şimdi on iki lira. Normal yani.
Şallar ne kadar? Onlar otuz lira.
Bunlar otuz liraymış.
Alsam bu daha gider. Mesela grilerinde var. Buna konsantre oldu ama başaramadılar galiba. Ne güzel renkler.
Hmm.
Bana bu renkler gitmiyor.
Burası yirmi beş liraymış böyle. Yazlık ürünler bunlar.
Şu pembe kazak ne kadar?
Dört koli birden geldi ama sadece siyah. Normalde onun renkleri de var. Ama renklerini başka firma yüz elli.
Ne kadar? yüz elli.
Large'ın üretimi yok.
Amerikan markası yüz elli lira.
Yani medium'u kırk dört bedene veriyor.
O da yine bir marka kazak.
Beden üzeri olmaz.
Güzelmiş. <laughs> Şuna bakar mısın? Şunun tatlılığına bak. Hmm. Evet.
Şunu o çantanın içine at bacım.
Artık o çok soğuk. Hmm. Ne kadar bu hırka?
Pardon.
Bizi buraya kadar izlediyseniz ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız, izlemekten keyif alıyorsanız kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Ayrıca destek olan herkese de çok teşekkür ederiz. Hırkalar ne kadar? seksen liraymış. Evet, beni niye taşıyorsunuz demiyor. Güzelmiş hırkalar.
Tamam.
Evet, bir pazar videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.